Merhabalar, ben Ali Can Maya. 1993 Mersin doğumluyum. BMA Teknoloji'de kalite kontrol mühendisi olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda gitar çalmayı ve seyahat etmeyi seviyorum. Ocak 2019 yılından itibaren BMA Teknoloji'de çalışıyorum. BMA Teknoloji deyince aklıma ilk önce birlik beraberlik geliyor. Sahada çalışmış bir mühendis olarak çalıştığınız yer şirketiniz değil, tabiri caizse deplasman olması size ayrıca bir handikap sağlıyor. Evet, ve tabii bu noktada şirketimizin diğer departmanlarının size sağladığı ekstra destekler sizi yalnız değil, tam tersine daha güçlü hissettiriyor. BMA Teknoloji deyince aklıma ilk gelen kişi Gökhan Yaman'dır. Çünkü 3,5 yıl beraber omuz omuza çok güzel işler başardık. İşe ilk başladığım günden itibaren yanımdaydı ve tecrübelerini bana aktararak işe çok hızlı adapte olmamı sağlamıştır kendisi. Kendisiyle çok iyi bir ekip ruhu yakaladığımızı düşünüyorum. Bu sayede zorlu, problemli dönemlerin üstesinden gelebildik. O yüzden aklıma gelen kişi Gökhan Yaman'dır. Tabii şöyle çok güzel bir anım var. Gemiler inşa halindeyken bilenler bilir, yazları inanılmaz sıcak olur. Tam bir saunadır aslında. Kışları da tam tersi bazen dayanılmayacak derecede soğuk olur. Biz de Necmi Ustam'la bir kış günü gemide kontrollerimizi yapıyoruz. Problemli bizim zorlu kompartıman teslim süreçlerimizdeydi bu. Hava o kadar soğuktu ki artık tablet parmaklarımı neredeyse algılamıyordu. Necmi Usta da hadi Ali Can Bey bir konteynere inelim, bir çay içelim, ısınalım dedi ve gemiden aşağı indik. Gemiden aşağı indiğimde dışarıda inanılmaz bir manzara vardı. Her yer bembeyaz olmuştu. Tam bir kartpostallık havaydı.
Ben tabii Mersin'de doğup büyüyen biri olduğum için bu tarz sahnelere pek alışkın değilim. Haliyle o sahne beni çok mutlu etmişti. Ve Necmi Usta'yla o an bir fotoğraf çekilmiştik. O anı ölümsüzleştirmiştik. O fotoğrafta şurada görebilirsiniz şu an. Öyle güzel, mutlu bir anım vardı. Bence BMA Teknoloji'nin en büyük başarısı Türkiye'nin de en büyük savaş gemisi olan TCG Anadolu projesidir. Bu projede yaptığımız ilk montajdan, attığımız ilk kablodan, bağlantısını yaptığımız ilk ekipmandan geminin yüzdüğü günleri görmek bence gurur vericiydi. Bu proje sadece BMA Teknoloji'nin değil, bence ülkemizin de gurur duyması gereken bir proje olduğunu düşünüyorum. Bence BMA Teknoloji'nin en önemli değeri takım ruhu. BMA Teknoloji olarak biz asıl kuvvetin birlik ve beraberlikten geldiğinin farkındayız. Her projede hedeflerimizi belirleriz, görev dağılımlarını yaparız. Hedefe ve başarıya bu şekilde ulaşırız. Ben de çalıştığım projelerde gerçekten güzel ekiplerle çalıştım. Ekipte bulunan arkadaşlarımın da isimlerini söylemek isterim. Başta Mustafa Savaş Ergönül, daha sonrasında saha mühendislerimiz Gökhan Yaman, Mustafa Öztürk, takım liderlerimiz Necmi Kaya, Muhammed Özcan, diğer isimlerini sayamadığım arkadaşlar. Harika bir ekip. Onlarla çalıştığım için çok şanslıyım. Kalite kontrol konusunda öncelikle kendimi ve şirketimi geliştirmek istiyorum. Sahada yaptığımız işçilik çalışmalarını ve atölyemizde ürettiğimiz ürünlerimizi ulusal ve uluslararası standartlara uygunluğunu sağlamak istiyorum. Ve bu bilinci BMA Teknoloji'de çalışan her bir personele eğitim ve iletişim katkısıyla aşılamak istiyorum. Biz BMA Teknoloji olarak yeni başarılara ulaşmak amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu yol zor ya da kolay olması bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü biz tüm çalışanlar ne yapmamız gerektiğini biliyoruz ve birlikte çalışmaktan keyif alıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Benden sonra BMA Talks'ta satın alma mühendisimiz Batuhan Kula olsun. Batuhan, sıra sende.